Gururunu yaşıyoruz. Bu yolculuk boyunca güveniniz, desteğiniz ve samimiyetinizle büyüdük. Her bir müşterimizle, her bir dostumuzla bu hikayenin bir parçası olduk. Bugün ise bu hikayenin yeni bir sayfasını açıyoruz. Yeni konsept mağazamızla sadece ürünleri değil, yenilikçi bir deneyimi sizlerle buluşturuyoruz. Teknolojinin, estetiğin ve müşteri konforunun bir araya geldiği bu mağaza, Vestel'in vizyonuna ve yerel gücümüze yakışır bir adım oldu. Bu güzel oluşumun gerçekleşmesinde bizlere her zaman destek olan Vestel Genel Müdürlüğü'ne, Bölge Müdürlüğü'ne ve bu sürecin her aşamasında emeği geçen tüm Vestel ailesine teşekkür ediyorum. Ayrıca Keşan ve İpsala halkına bize duydukları güven ve sevgi için şükranlarımı sunuyorum. Biz sadece bir mağaza değil, Keşan'ın, Trakya'nın ve Türkiye'nin üretim gücüne, yeniliğe ve yerli markalara olan inancına hizmet ediyoruz. Yeni mağazamızın hem ilçemize hem bölgemize hayırlı olmasını diliyor. Burada bulunarak bizlere güç veren tüm misafirlerimize içten teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha nice yıllara, daha nice başarılara. Teşekkür ederim. Şimdi Genel Müdür Yardımcısı Eyüp Bey,
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bundan yaklaşık kırk bir yıl önce bin dokuz yüz seksen dört yılında Manisa'da kurulmuş bir fabrika Vestel. Ama işte kökleri burada, bu ülkemizde, ama dalları ve yapraklarına bakınca bütün dünyayı sarmış. yüz altmış üç ülkeye ihracat yapan ve ürettiklerini yaklaşık işte yüz altmış üç ülkeye ihraç eden ve son yirmi yedi yılda, yirmi yedi yılda üst üste ihracat şampiyonu bir şirket Vestel. Ee, biz bu kırk bir yıllık maceranın yirmi üç yılında Kumkale Ticaret Bülent Bey'le birlikteydik. Kendisi müşteri memnuniyetini ön planda tuttuğu için yirmi üç yıldır kendisiyle el ele, kol kola yürüyoruz. Ee, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Mağazamız hayırlı uğurlu olsun. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ticaret Odası Başkanımız İsmail Bey.
Sayın Protokol, saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu soğuk günde aslında, aslında içimizi ısıtan bir mağaza açılıyor. Öncelikle onunla alakalı Kumkale ailesini tebrik ederim. İnşallah bölgemize hayırlı olur, kendilerine bol kazançlar sağlar. İpsala ve Keşan'da bu e, Vestel mağazacılığını yaparak bölgemize büyük bir hizmet sağlıyorlar. Az önce Genel Müdür Yardımcımızın da bahsettiği üzere kendisinden hep olumlu eleştiriler duyuyoruz. O yüzden de Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak önce e, şahsını tebrik ediyorum. Sonra tüm ailesine teşekkür ediyorum. Böyle kaliteli bir hizmeti uzun yıllardan beri verdikleri ve her zaman da yenilenerek kendilerini geliştirdikleri için, bölgemizde örnek oldukları için teşekkür ederim. Bugün burada olan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Allah bol kazançlar nasip etsin inşallah.
Belediye başkanımızdan da rica ediyoruz.
Kumkale ailesinin çok değerli fertleri, komşu ilçe belediye başkanımız, ticaret odası, ticaret borsası başkanları, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, sevgili hemşehrilerim. Şu anda iki gururu birden yaşıyoruz. Bir, dünya markası Vestel, iki, Keşan'da Bülent Kumkale. yirmi beş yıldır yaklaşık beyaz eşya üzerine tecrübelerini daha da arttırarak e, dünya markasıyla birlikte çalışmanın keyfini e, Keşanlara sunmak için büyük gayretler göstermişler. Ben öncelikle kendisini kutluyorum. Tabii e, işte şahsında da Vestel grubunun e, temsilcilerine de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşım, Allah iyi günlerde çalışmak kısmet etsin. Hayırlı bol kazançlar elde etmek kısmet etsin. İnşallah torunlarına devretmek kısmet etsin. Yanında ailenin büyüğü babası burada. Size de saygılar sunuyorum. Ee, sonra da Keşan'ımıza, ülkemize hayırlı olsun. Bu arada Vestel firmamıza da dünya çapında nice başarılar kazanmasını, daha da arttırmasını temenni ediyoruz.
Şimdi kurdelemizi kesmeden önce müftümüzden bir dua rica edelim.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin vel cennetu lil muvahhidin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. İlahi şu an açmak üzere bulunduğumuz mağazamızı hayırlı, bereketli ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu hizmeti ekonomik anlamda ilçemize kazandıran Ahmet Bey'e ve babasına sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler nasip eyle.
Hakeza ilçemizdeki, güzel ilçemizdeki tüm esnaflarımıza hayırlı, bereketli, bol rızıklar nasip eyle. Bahusus bu mağazamızda hizmet verecek olan kardeşlerimize de sıhhat ve afiyet, her türlü kaza, bela, musibetlerden de hıfz-ı emin eyle. Amin ve mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Teşekkür ederiz. Şimdi kordelemizi hep beraber. Başkanlarım, buyurun. Buyurun. Şunu bir alabilir miyiz arka tarafta?
Sakın Bir saniye.
Yukarı çıkmayın.
Kesmeden.
İyi, böyle iyi. Kesmeden bize doğru bakalım.
Kesmeden bakalım be. Buradayız.
Hadi hayırlı olsun.